Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video daha karşınızdayım. Bugün sizlerden bir şey rica edeceğim. Bana intro yapabilecek bir arkadaş arıyorum. İntro yapabilecek varsa videonun altına yazsın. Bu videoyu bunun için çektim. Bana güzel güzel bir intro lazım arkadaşlar açıkçası. Güzel olursa daha da iyi olur. Ee, yazmamın sebebi şey kulaklığı olmayan arkadaşlar duyamayabilir. Sesim az geliyor. Mikrofonumda bir bozukluk var. Normal konuşuyorum arkadaşlar. Ya üç D olmasın. üç D olmasın arkadaşlar. Sıradan basit bir intro olsa yeter. Bana yapabilecek varsa videonun altına yazsın. Bu videolukta bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ya bunu neden koyduysam arkadaşlar.